Prehistoric Planet ikinci bölüm incelemesinden sonra bir anket yayınladım ve bir sonraki videoyu siz seçin dedim. Ve çoğunluk olarak o ankette dinozorların sesleri nasıldığı hakkında bir video yapmam istendi. Ben de çok gecikmeden o videoyu yapmak için bilgisayar başına oturdum. Ancak yeni bir dinozorun keşfedildiği haberini gördüm. E haliyle daha sonra bunun makalesini okudum ve bunun hakkında yazılan başka yazıları da okudum. Sıradan bir ceratopsian, sıradan bir dromaeosaurid veya sıradan bir tiranozorid olsa videosunu çekmezdim. Çeksem bile önceliğimi ona vermezdim. Ama dinozorun resimlerini görünce şu ana kadar keşfedilmiş en tuhaf hayvanlardan biri olabileceğini düşündüm ve videosunu çekme kararı aldım. O yüzden bu videoya öncelik veriyorum ve dinozor sesleri hakkındaki videomu biraz daha geri iteceğim. En geç bir haftaya onu da yüklerim. Bu yeni dinozorumuzun fosilleri Arjantin yani Güney Amerika'da Patagonya'da bulundu. Bu dinozor Thyreophora grubuna girmekte. Bu grup Ankylosauria ve Stegosauria olmak üzere iki gruba ayrılır. Ve genel olarak Jurassic'ten Kretase'nin en sonuna kadar bu gruba ait üyeler görebilirsiniz. Birkaç tane örnek vermek gerekirse Stegosaurus, Ankylosaurus, Euoplocephalus veya Kentrosaurus örnek verilebilir. Çoğu Thyreophora dinozor kalıntısı Avrupa ve Kuzey Amerika'nın alt ve orta Jurassic döneminden gelmektedir. Bu da bu dinozorların kuzey taraflarda, yani kuzey taraftaki kıtalarda evrimleşmeye başladığını gösterir. Ancak işin bu kısmından sonra ankilozor ve stegozor evrimi hakkında pek fazla bir şey bilmiyoruz çünkü bulunan fosiller çok kötü durumda. Yeni bulunan bu dinozor da bu konuda önemli çünkü iskeleti her ne kadar mükemmel iyi korunmuş olmasa da fena değildi. Dinozorun ismi jakapil Caniucuragen. Fosilleri iki bin yirmi birin Kasım ayında bulundu ancak isimlendirilmesi de iki bin yirmi iki yani bu ay Ağustos'a denk geliyor. Bu dinozor yani jakapil Arjantin Patagonya'sında bilinen ilk kesin Thyreophora dinozoru yani ilk zırhlı dinozor. Peki biz Jakapil'e ait hangi fosilleri bulduk? Demin dediğim gibi bu dinozor hakkında elimizde mükemmel korunmuş bir örnek yok ancak elimizdeki fosiller de o kadar da kötü durumda değiller, o yüzden iyi bir malzeme var diyebiliyoruz. Tam bir alt çeneyle beraber vücudunun çok büyük bir kısmını oluşturan osteodermler. Neredeyse tam bir kürek kemiği ve bacak parçaları. Bu dinozor ilginçtir ki diğer Thyreophora üyelerinden bir noktada ayrışıyor. İki ayaklı. Normal stegozor ve ankilozorlar bildiğimiz kadarıyla dört ayaklı hayvanlar. Yani jakapil haricinde benim aklıma iki ayaklı tek Thyreophora üyesi Scutellosaurus geliyor. Başka yok. Jakapil'in kelime anlamı bu arada kalkan taşıyıcısı demek ve zırhlı bir dinozor için bu isim oldukça yakışık. Bu dinozor hakkında benim en ilgimi çeken şeylerden biri ise kolları. Çünkü Jakapil'in kolları ne Scutellosaurus'unkine ne de diğer bir Thyreophora dinozorunkine benziyor. Bir sürü kişinin bana katılacağını biliyorum. Bu dinozorun kolları besbelli Abelisoridlerin kollarına benziyor. Abelisorid dinozorlar ve Thyreophora dinozorlar pek yakın akraba değiller. O yüzden bu özellik yakınsak evrim olmalı. Jakapil bulunduğu grup olan Thyreophora'daki hiçbir diğer hayvanın görünüşüne pek benzemediği için Thyreophora içerisinde yeni bir morfotipi temsil ediyor. Yapılan araştırmalara göre Jakapil'in uzunluğu bir nokta beş ile iki metre arası değişkenlik gösteriyordu. Kütlesi ise dört ile yedi kilogram olarak tahmin ediliyor.
Jakapil'in görünüşü bazal Ornithischian, bazal Thyreophora ve ankilozorların özelliklerinin birbirine karışımı gibidir. Bundan dolayı filogenetik bir analiz sonucu onu Eurypoda kladının dışında bir bazal Thyreophora olarak yerleştirdi. Daha net konuşacak olursak jakapil şu an Thyreophora içerisinde tek ve hiçbir yere bağlı kalmadan familyasız bir şekilde duruyor. Bu demek değildir ki bu dinozorun herhangi bir familyası yoktu. Tabii ki vardı. Biz sadece bilmiyoruz ve daha çok fosil bulmamız gerekiyor öğrenmemiz için. Jakapil'in de diğer bütün Thyreophoran dinozorlar gibi otobur olduğunu söylememe gerek yok sanırsam. Gaga yapısı bu dinozorun sert bitkilerle beslendiğini gösteriyor. Jakapil'in fosilleri Güney Amerika'da bulundu. Ancak buna benzer bir dinozorun Afrika'da yaşamış olma ihtimali de mevcut. Bu hayvanın alt çenesiyle beraber dişleri de bulundu ve bu dişlere çok benzer bazı fosiller Kuzey Afrika'da Kem Kem formasyonunda bulundu. Hazır Kem Kem formasyonu demişken bu bölgeden çok ilginç bir plesiozor fosili bulundu. Ancak o başka bir videonun konusu. Çok kısaca konuşacak olursak bu konuda tatlı suda yaşamış üç metre boyunda bir plesiozor türü bulundu. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Siz bu yeni bulunan dinozor jakapil hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.